Saçı uzun yaşayan adam. Kendisini küçük düşürüyor. Hangi manada söylüyor bunu? İnsanlar erkek midir, kadın mıdır mesela arkadan baktığında anlayamayacak yani. Bazı çünkü erkeklerin saçları öyle bir kardeşim o kadar güzel oluyor ki yani kadının saçından bile güzel gözüküyor ya, duruyor. Anlayamıyorsun. Ben böyle çok mesela bazen gençleri görüyorum hele ki bu devirde, bu şeyde, durakta falan şurada burada. Bir bakıyorum, la diyorum bu kız mı erkek mi acaba diyorum. Bakıyorum yüzünü dönüyor, aa bu kız erkekmiş diyorum ya. Ama kızdan bile güzel saçı. Ne bileyim böyle işte permalı mermalı işte ne diyeyim ya, bakımlı. Bakımlı demek daha kısa yoldan daha güzel oldu. Evet böyle. O yüzden burada dikkat ederseniz başını küçük düşürür demiyor. Kendisini diyor, kendisini. Niye kendisini diyor sizce? Niye başını demiyor? Hani siz baş deyince hep böyle işte kadın başı deyince kadın kendi başını anlıyordunuz yani şu kafayı. Kafa anlıyorsunuz ya. Ya da erkek deyince kafa anlıyorsunuz ya. Ha değil. Ne dedik baştan? Bu ayetlerin hepsini niye verdik? Neden dedik bu teoloji kapsamında? Yani burada anlamını anlama, anlayabilmeniz için. Anladınız mı? Ne diyor burada? Bak başını. Yani Tanrı'yı küçük düşürüyor. Ama buradaysa kendisini küçük düşürüyor. Neden? E çünkü onu cemaat görecek. Ulan diyecek bu karı mı da erkek mi? Ne acaba? Değil mi? Kadın gibi yapmış. Evet, bu yüzden böyle söylüyor. Peki ama burada kadınla ilgili ne söylüyor? Kadının uzun saçlı olması ise kendisini yüceltir. Bakın dikkat edin. Ama burada aynı şey söylemiyor. Bakın burada ne diyor? Evet. Kadın da erkeğin yüceliğidir. Bakın ama burada kendisinin yüceliğinden bahsediyor. Gördünüz mü? Bakın on dördüncü ve on beşinci ayetlere dikkat edin. Burada kendisini küçük düşürüyor ve kadın kendisinin yüceliği oluyor saçı uzun olursa. Ama burada ise Tanrı'yı küçük düşürüyor erkek ve burada kadın eğer ki saçı yani şey olur, saçı var olursa erkeği yani yüceltmiş oluyor. Gördünüz mü? Ya bak aradaki farka bakın. Çünkü burada başı, orada kendisi. Kendisi başka bir şey, başı başka bir şey. Yani kendisi özü diyor herhalde geçiyor şeyde, e, Azerbaycan kitabında. Ben baktım baktım kontrol ettim. Evet yani e, çeviride herhangi bir problem yok. Aynen de doğru. Yani siz sözleri iyi anlayabilmeniz için, gözünüzün önündekini görebilmeniz için ruhsal anlamda güçlü olmanız gerekiyor. Ruhsal anlamda güçlü olursanız ruhsal ruh gözünüz açılacak. İşte o zaman gözünüzün önündekini göreceksiniz. İşte birçok kişi bana hep bunu söylüyor. Abi biz bunları niye fark edemiyoruz ya? Ben de okuyorum aynı yeri diyor ya. Belki de yüzlerce defa okumuşumdur. Ben bunu niye hiç fark edemedim abi? Şimdi sen söyleyince fark ettim inan diyor ya. Evet diyorum doğru haklısın hakikaten bak orada böyle burada böyle yazıyor. Ben niye fark edemedim? Fark edemiyorsun. Çünkü ruhsal olarak zayıfsın. Peki bu zayıflığın neden kaynaklanıyor?
Senden. Çünkü neden? Sen insanlardan mucizeler arıyorsun. Tanrı'yı bırakmışsın. İnternette Tanrı'nın bir şeylerini arıyorsun. Tanrı'nın kitabını bırakmışsın. Ya sizin en büyük hazineniz evinizde ve elinizde olan işte bu. Bu. Bundan daha büyük hazine yok. Tanrı'nın bir tane kitabı var. Tanrı'nın on tane, beş tane kitabı olmaz ya. Tanrı'nın bir tane kutsal kitabı var. O yüzden adı kutsal zaten. Yoksa kutsal mı olur ya? elli tane kutsal kitap olur mu kardeşim? Birisi yazı yazmış. Baktım okudum. Yahu baktım adam yazmış. İşte efendim İbrahim falanca yerden gelmişti, böyleydi. İbrahim şunu yapmıştı, şöyleydi. Yahu bakıyorsun bakıyorsun ya Rabbi diyorsun, bu adam hiç mi kitap okumuyor ya? Tanrı'nın kitabını okumamış ki adam, belli. Adam İbrahim'i öyle bir anlatmış ki yani çok enteresan. Ha onu da filmlerden anlat, görüyor da öyle anlatmışlar. Ama insanlar bunlara inanıyor. İnanıyorlar insanlar bunlara. İşte inanmasının sebebi ruhsal olarak zayıflıktan kaynaklanıyor. Ruhsal zayıflık da körlüğe neden oluyor. Böyle şeyleri göremiyorsunuz. Fark edemiyorsunuz. Yani Tanrı'nın teoloji demek Tanrı bilimi anlamına geliyor. Tanrı'nın bilgisini göremiyorsunuz. Tanrı bilimi Tanrı bilgisi demektir. Yani okuduğunuz ayetin nelerle alakalı ve nerelerle alakalı olduğunu bilmenizle alakalıdır. İşte teoloji manası bu. Çünkü böyle sanki teolojiyi böyle çok aa, böyle ağım şahım böyle bir şeymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar ya. Yani teoloji İngilizce, Türkçesi Tanrı bilimi. Yani Tanrı'nın bir ayette anlatmak istediği şeyin ne olduğunu anlayabilecek, bunu öğreten insanlara teoloji deniyor. Evet, bu da ancak Tanrı'dan olur. Bu şeylerden olmuyor. Neydi onun ismi? Ee, İlahiyat Fakültesi.